Şehrimize armağan etti, kulübümüze armağan etti. Onun için bu zor günde bize destek olan, arkamızda dağ gibi duran başkanıma tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte güzel işler yapacağız. <clears throat> Sportif anlamda çalışmalarımız devam ediyor. Futbol anlamında çalışmalarımız devam ediyor. Mali anlamda çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde, önümüzdeki dönemde, önümüzdeki haftalarda çok daha iyi yerlerde bizi göreceksiniz. Tabii ki burada bizim en büyük problemimiz, en büyük sorunumuz, en büyük derdimiz bizleri yalnız bırakan taraftarımız. Bizleri yalnız bırakan, istisnalar kaideyi bozmamak kaidesiyle sanayicilerimiz. Bizleri yalnız bırakan esnafımız. Bizleri yan-, ya-, yalnız bırakan memleketimizin evlatları. Maalesef bu noktada çok üzgünüz, çok üzülüyoruz. Daha neler yapabiliriz diye düşünüyoruz. Geçen hafta, yaklaşık on gün önce burada şehrimizle kulübümüzü, takımımızı sinerjisini arttırmak, aidiyetini arttırmak noktasında sanırım yüz bin lira aşan katılımın olduğu bir konser düzenledik. <clears throat> Bu konserde bir S M S kampanyası başladık, başlattık. Bu so-, bu konserde kombinelerimizi alıp bizi yalnız bırakmaz mısınız dedik. Bu konserde bizim bir kahve kadar hatırımız yok mu dedik. Bu konserde bizleri yalnız bırakmayın. Vefalı Sivaslılar vefasını her zaman, her yerde, dünyanın neresinde olursa olsun gösterir dedik. Davet ettik. Lütfen bizle beraber olun dedik. Söz mü dedik? Söz verdiler. Lakin bugün en son bilet ve kombine adetlerini aldığımız zaman inanın üzüntümüz bir kat daha arttı. <clears throat> Şu an itibariyle bin dokuz yüz seksen bilet ve altı yüz yetmiş beş kombinemiz var. Biz daha ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Düşünmeye de devam edeceğiz. Umudumuzu yitirmeyeceğiz. Şehrimiz bugün, şehirdeki insanlarımız bugün herhalde işleri vardı, gelemiyordur diye bir sonraki maçı bekleyeceğiz. Bir sonraki maça tekrar ben kendilerini, bütün şehri, bu Sivas'ın en büyük markası olan, yıllarca göğsünü, Sivaslıların göğsünü kabarttığı, her zaman gurur kaynağı olduğu Sivasspor'a destek olmaya bir kere daha davet ediyorum. İnşallah bu davetlerimiz kabul görür. İnşallah memleketteki Sivaslılar, şehir dışındaki, yurt dışındaki Sivaslılar hem S M S kampanyamıza, hem kombine kampanyamıza, hem bilet e, maçlardaki biletlerimize talep gösterirler. Bugünkü maçta başkanım biletimiz, en ucuz biletimiz elli sekiz T L. Bugün herhalde hangi ekonomik şartlarda olursa olsun birisine elli sekiz T L verir misin cebinden desek o bozuk parayı bile bulamaz. Artık çok bozuk oldu çünkü bu paralar. Yok, yok hükmünde oldu neredeyse. Bu paralar yok, yok hükmündeyken lütfen taraftarımız da bizi burada yalnız bırakmasın. İnşallah bundan sonra çok daha, çünkü biz onlarla beraberiz, biz onlarla güçlüyüz. Başka takımları gördükçe imreniyoruz. Neden biz böyle tribünlere oynamıyoruz diyoruz. Ama inşallah ben Özbelsan'ın, Adem Başkanımızın, Yunus Bey'in bizlere uğurlu geleceğini, uğurlu geleceğine inanıyorum. İnşallah bundan sonra da Özbelsan Sivasspor olarak evimiz Süper Lig'e doğru yola çıkarız. Bugün de bunun imzalarını atarız. Kendilerine tekrardan bu verdikleri destek için vefa sezonunda en zor anımızda bizi yalnız bırakmadıkları için kendilerine bir kere daha teşekkürü bir borç biliyorum.
Gibi Sivasspor'umuzun elli sekizinci yılını kutluyoruz. Bu yıla da vefa yılı diye adlandırdık. Ee, biz belediye başkanımız ve biz ekibi olarak Sivasspor bizler için çok şey ifade etmekte. Sayın Belediye Başkanımız göreve geldiği günden itibaren Sivasspor'dan elini hiçbir zaman çekmedi, hiçbir desteği de esirgemedi bildiğiniz gibi. Aynı zamanda biz ekip arkadaşlarına da şu talimatı vermiştir. Arkadaşlar, Sivasspor bizim çok kıymetli bir markamızdır. Elinizden ne geliyorsa bütün desteğinizi verin diye talimatları vardır kendisinin. Biz de bu şekilde e, elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. İsim hakkı ve göğüs reklam sponsorluğu ile alakalı süreçle de alakalı bilgi vermek isterim müsaadenizle. Erzurum maçı öncesinde Cuma günü Sayın Başkanımızla bir istişare yaptık. Konuyu bir ele aldık beraber. E, talimatlar şu şekilde, bir çalışma yapın getirin dedi. Cumartesi pazar bir çalışma yaptım. Pazartesi kendisiyle görüştüm. E, raporu sundum. Raporu dinledikten bir dakika sonra hemen karar verdi ve Burak Bey'i davet ettik.
Yani bu kararı almasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi de pazar günü oynanan Erzurum maçında Sivasspor'umuzun hem isim hakkı olmadan hem de göğüs reklamı olmadan çıkmasıydı. Çünkü dayanamadı. E, hızlı bir şekilde karar verdi kendisi. E, bununla birlikte bizim genel görüşümüz şu şekilde. Sivasspor bizim için ulusal ve uluslararası bir markadır bize göre. E, Sivasspor etki alanı turizmden ekonomiye e, birçok etki alanı içermektedir. Bize göre bacasız bir fabrikadır. Kıymetini bilmek gerekir diye düşünüyoruz. Şehrimizin bu markaya çok ihtiyacı vardır. Toplumun her kesiminin ortak değerimiz olan Sivasspor etrafında birleşmesi ve kenetlenmesi gerektiğine inanıyoruz. Özbelsan olarak bu konuda önümüzü açan, bizde her türlü desteği esirgemeyen e, Sayın Belediye Başkanımıza huzurlarınızda biz de bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu konuda kendi hassasiyetini sizler daha iyi biliyorsunuz. E, ben Sivasspor'un layık olduğu Süper Lig'e döneceğine yürekten inanıyorum. İnşallah biz de elimizden geleni yapacağız. Kulüp başkanımıza, yönetim kuruluna, ekibine, teknik ekibe, futbolcularımıza bu sezonda başarılar diliyorum. Şehrim
Bir yandan bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından itibaren şehrimizin ekonomisinde çok önemli bir yer teşkil eden, şu an Sivas'ın en büyük şirketi olan belediyemize ait bir iştirak olan Özbelsan A Ş ile yine elli sekiz yıldır bu şehir için çok büyük bir mücadele ortaya koyan, ulusal ve uluslararası anlamda şehrimizi çok güzel temsil eden, şehrimizin ekonomisinden eğitimine, sporuna kadar birçok alanda çok büyük katkı sunan Sivas Spor'umuzun işbirliği yapması ve bir sponsorlukla bir araya gelmesi gerçekten çok anlamlı bulduğumu ifade etmek istiyorum. Bu sene elli sekizinci yıl, bir defa hiç kimseye nasip olmaz diyorum. elli sekizinci yılda hem isim hakkını hem de göğüs reklamını almak, bu gerçekten bizim için bir onur başkanım. Bu sene aynı zamanda bir vefa yılı ilan edildi. Olması gereken aslında bir isimdi vefa yılı. Sivaslılar çok vefalı olduğunu biliyoruz. Sivaslılar geçmiş dönemlerde ortaya koymuş oldukları iradelerle aslında vefalı bir şehir olduğunu da çok iyi biliyoruz. Vefa yılında da yine Sivas Belediyesi olarak sessiz kalamazdık. Biz bu dönemde özellikle geçen haftaki Erzurumspor maçına Sivas Spor'umuzun isim hakkı ve göğüs reklamı olmadan çıkması bizi derinden etkilediğini ifade etmek istiyorum. Bunun üzerine bir harekete geçmemiz gerekiyordu. İlk başta gerekli fizibilitelerimizi yaptık.
Sayın Genel Müdürümün ifade ettiği gibi hızlı bir şekilde kararımızı aldık. Gökhan Başkanımıza bunu paylaştık. Daha sonra Burak Başkanımızı davet ettik. Oturduk, konuştuk. Ne gerekiyorsa bunu yapacağımızı ifade ettik. Beni en çok dikkat eden noktalardan birisi de şuydu. Birinci ligdeki takımların isimlerine özellikle baktım. Bir şeyi fark ettim ki buradaki takımların birçoğu, hatta yüzde sekseni diyebilirim, isim haklarını almışlardı bazı şirketlerin. Dolayısıyla Sivasspor'umuzun da mutlaka ve mutlaka isim hakkını alması gerekiyor. Şimdi bizim vermiş olduğumuz destek kıymetli ama Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi taraftarımızın vereceği destek de çok kıymetli. İş insanlarımızın, esnafımızın, siyasi parti temsilcilerimizin, vekillerimizin, Sivaslı bürokratlarımızın, herkesin vereceği destek de çok önemli. Şimdi ben duyuyorum bazı takımlar bir milyar ya da bir milyarın üzerinde bütçe ayırmışlar. Süper Lig'e çıkmak istiyorlar. Bir sinerji oluşturmuşlar. Yani dolayısıyla Sivasspor'umuzu bizim eğer tekrar Süper Lig'e taşımak istiyorsak herkesin gücü yönünde elini taşın altına koyması gerekiyor. Şimdiye kadar Sivasspor'umuzun şehrimize katmış olduğu değerleri inanın burada anlatsak birçok madde sıralayabiliriz. Ama benim için en kıymetli bulduğum nokta bir şehri temsil eden en önemli değerlerin başında spor geliyor. Sivas'ta da spor denildiği zaman Sivasspor geliyor. Şehrin ismini taşıyor. Ulusal ve uluslararası alanda temsil ediyor. O zaman sahip çıkmamız lazım. Bunu işte esnafa şunu getiriyor. İşte turizme şu katkıyı sunuyor. Spora şu katkıyı sunuyor. Bakın bunları inan sıralasak, bir çizelge oluştursak ortaya korkunç bir tablo ortaya çıkar. Bu korkunç tablo şehre kattığı değer açısından. Dolayısıyla herkesin sahip çıkması gerekiyor. Şimdi spor şu açıdan da çok önemli. Benim en kıymetli bulduğum noktalardan birisi insanların sosyal hayatında çok önemli. Şimdi geçen sene görüyordum. Ailecek maça geliyorlar. Eşiyle maça geliyor, çocuğuyla maça geliyor. Bakın burada aslında bir sosyal alan oluşturuyoruz insanlara. Bunların dışında insanları bir araya getiriyoruz. Benim gördüğüm en önemli Sivasspor'un katkılarından birisi de şu. Özellikle yurt dışında yaşayan, bakın daha sabah karşılaştım birkaç tane gençle Sivasspor formasıyla geziyorlar. Sivasspor şehre gönül bağı kurması açısından da çok önemli. Dolayısıyla bizim Sivasspor'umuza sahip çıkmamız gerekiyor. Bunu herkes yapacak. Bakın biz bu sene sessiz kalmadık.
Sivasspor'umuz başarılı oldu mu? Gurur duyarız. Varsayalım işler ters gitti arkadaşlar. O zaman geride bizim şimdiki yaptığımız tavır, ortaya koymuş olduğumuz duruş, bunlar kalacak. on yıl sonra Sivas Belediyesi'nin elli sekizinci yılda vefa sezonunda ortaya koymuş olduğu duruş kalacak. Bu yüzden dolayı ben herkesi Sivasspor'umuz lehine tavır almaya, irade ortaya koymaya, duruş göstermeye davet ediyorum. Bakın, bu bir siyaset meselesi değil. Yani Adem Uzun'un şahsıyla ilgili bir şey değil. Ben şehrin belediye başkanıyım. Herkes, hep söylüyoruz ya, Alevisinden Sünnisine, sağcısından solcusuna, herkes gelsinler Sivasspor'umuza sahip çıksınlar. Bir de geçenlerde de ifade ettim. Bakın, genç bir yönetimimiz var. Arkadaşlarımız şu an ciddi bir kariyer aşamasındalar. Bakıyorum herkesin çok güzel ticari işleri var. Gökhan Bey sağ olsun gelmiş kulüp başkanlığına. kırk gündür, elli gündür bir mücadele içerisinde. İşini aksatmıyor. İşini bırakıyor. Burak Bey öyle, Burak Bey öyle. Diğer arkadaşlarımız öyle. Herkes şu an işini gücünü bırakmış Sivasspor'umuza destek olmak için el ele vermiş. Bu gençleri de küstürmeyelim. Bakın, geçmiş dönemlerde çok küstürdük. Bu şehre gelen bu iş insanlarının, arkadaşlarımızın birçoğunun Sivas'ta uzaktan yakından bir ticari ilişkisi de yok. Bir kısmı İstanbul'da faaliyet gösteriyor, bir kısmı yurt dışında faaliyet gösteriyor. Bunları da küstürmeyelim. Bu gençlerimize de sahip çıkalım. Geçmiş dönemlerde biz bunları yaşadık. Kaybeden şehir oldu. Dolayısıyla bu yönetimdeki arkadaşlarımıza da sahip çıkmak gerekiyor. Burada basınımıza çok büyük görevler düşüyor. Basınımız bir defa Sivasspor'umuza sahip çıkacak. Çok güzel içerikler oluşturacak. Çok güzel haberler yapacak. Olumsuzluğa düştüğümüzde moral ve motivasyonlarımızı arttırıcı haberler yapacaklar. Halkı bir araya getirici, halkı Sivasspor'umuzun etrafında toparlayıcı haberler oluşturacaklar, içerikler oluşturacaklar. S T K'larımıza, odalarımıza, siyasi partilerimizin tüm temsilcilerine, beş milletvekilimizin beşine de, belediye başkanı olarak bana da, herkese çok büyük görevler düşüyor. Geçen hafta olumsuz başladık. Olabilir. Önümüzde daha bir sürü maç var. Bakın, başarısız da olabiliriz. Süper Lig'e çıkmaya da biliriz. Ama şu önemli. Bakın, Bursaspor ortada, Kocaeli Spor ortada. İşte adamlarda bir e, taraftar, bir e, şehrin takımı imajı var ki baktığınız zaman kaybetse de kazansa da herkes sahip çıkıyor. Ya sahip çıkalım.
Olumsuzluklarda arkadaşlarımıza destek edelim. Taraftarlara da büyük görevler düşüyor. Bu yüzden dolayı ben öncelikle tüm Sivaslı hemşehrilerimin, hem şehir içinde yaşayan hem de şehir dışında yaşayan tüm hemşehrilerimi Sivasspor'a sahip çıkmaya davet ediyorum. Yönetimin yanında durmaya davet ediyorum. Bu yapacağımız anlaşmanın, işbirliğinin de ben hem Sivasspor'umuza hem Özbelsan şirketimize, tabii en çok da Sivas'ımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Evet müdürüm, siz de buyurun. Siz buyurun. Başkanım, evet.
Allah hayırlı uğurlu etsin tekrar.
Amin.
İnşallah bize de bol ve bereketli gelirsiniz. İnşallah gol olup puan alıp yağarız. İşin sonunda da Mayıs ayında da hep beraber Özbelsan Sivasspor olarak bir üst lige tekrar evimize geri döneriz. Ee, şu ana kadarki katkılarınız için gerçekten size e, minnettarız yönetimimiz olarak. Bizi yalnız bırakmadınız. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Size de e,
Evet, biz teşekkür ederiz.
Şöyle yeni sponsorumuzla.
fotoğraf çekimi için.
Evet.
Yunus Başkanım, siz de şöyle alalım.
Gel, gel müdürüm. Evet. Özbelsan da güzel yakıştı. <laughs> Evet.
Hayırlı uğurlu.